Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle kayalardan 12 gözlemeden oluşan kayalar yaptım. Arasına 4 tane boşluk bıraktım. Bu çok uzun olacağı için her detayı çekmek istemedim. Zaten kaya basit bir model. Şu köşede şu kadar kaldı açıkta, önemli değil ama araları nasıl göstereyim size hemen buradan. Böyle yani 4 tane bırakacağız boşlukları. Hemen şöyle bir halka oluşturdum. Bir tane pırpır yaptım. Üzerine geçtim. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Bu arada Arefe günümüz mübarek olsun. Yarınki bayram için de hayırlı bayramlar diliyorum hepinize. 4 tane sinek kanadımızı yapıyoruz. 4 sinek kanadımızı yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle hemen bir tane daha yapmak istiyorum burada. İkinciye battım. Bir diğerine köprü yaptım. Üzerine geçtim. Ay. Bir tane küçük bir şunu toplayayım, takılıyor ipim buna. Pırpır yaptım. Pırpırın da üzerine geçtikten sonra aşağı indim. Tekrar pırpırımı yaptım.
İkinci sinek kanadımı da yaptım. Evet, aradaki renklerim böyle olacak. Şimdi yan çiçeklerine geçmek istiyorum. İlk rengimi aldım. <clears throat> Şöyle 1, 2, 3, 4 olacak ya, biz dördüncüye ipimi taktım. Hemen bir tanenin üstünde. Aynı şekilde iki gözleme atladım. Tekrar söylüyorum, kayalarımın gözlemeleri 12 tane, 12 taneden başladım. Bitene kadar eksiltme uygulaması yaparak kayam bitti. 4 gözleme boşluk bıraktım arkadaşlar. Tekrar kaya başladım. Evet, ilk rengimi bitirmiş oluyorum bu şekilde. İpimi kestim. Hemen diğer rengimi koyuyorum. Bunu da şöyle şöyle yaptık ya, hemen bu 1, 2, 3. gözlemeye taktım arkadaşlar. Anlaşılır olsun diye şöyle.
Tekrar bir, iki gözleme, bir gözleme atladım, ikinciye battım. Küçük bir boşluk bıraktım ve bu şekilde yaprağımı kıvırıyorum ki önüme dolanmasın. Tekrar 4 tane yapacağız sinek kanadımızı. 3 tane yaptık. Dördüncüyü de <clears throat> çift düğümümüzü attık. Diğer rengimi aldım. Böyle elimle düzeltiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde üçüncüye taktım. Şöyle 1, 2, üçüncü gözlemeye taktım. Bir tane boşluk bıraktım. Bir sonraki gözlememe battım. Şurayı şöyle kıvırdım. Şu ipimi de keseyim. Geri döndüm. Böyle yaparken deforme ediyoruz, katlıyorum, ediyorum önüme düşmesin diye. Bundan hiç muzdarip olmayın. Ütüyle şahane bir güzellik çıkıyor ortaya arkadaşlar. Eğer öyle kıvırmazsak çok iğnemiz takılıyor, önümüze düşüyor. Bu da bizi oyalıyor. Son sinek kanadımızı da yapalım.
Şimdi ben elimle düzelteceğim. Dediğim gibi biraz deforme yaptım. Ama ütüyle çok güzel yatıyor. Şurada ütülenmiş, bitmiş bir kenarım var. Bu şekilde şahane bir tablo çıkıyor ortaya. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Diğer bayramlara da hayırlısıyla kavuşmayı Rabbim nasip eylesin. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızı da eklerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.